Pırıl Hanım. Mert Bey bu.
Kardeşlerim, yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Herkese selamlar dostlarım. Yeni bölümde Leyla oldukça hızlı bir şekilde hastaneye kaldırılacaktır. Leyla'nın kurtulacağını sizlere belirtelim. Tüm çocuklar bu zor durumda Tolga'ya destek olmak için ellerinden geleni yapacaklar. Tolga'nın durumu hiç de iyi olmayacaktır. Şengül heyecanla evine dönecek olan Orhan'ı bekleyecek. Orhan evine dönecekken Gönül'ün hamilelik haberini almasının ardından Şengül ile Orhan'ın arası yeniden açılacaktır. Sebep olduğu durum yüzünden vicdan azabı duyan Süsen, Sarp'ın tavırlarıyla oldukça büyük şok içerisine girecek. Ömer'in Yılmaz ailesiyle olan bağı gün geçtikçe artarken Asiye bu durumdan oldukça rahatsız olacaktır. Asiye Ömer'in kendisini bırakacağını düşünecek. Bu yüzden Ömer'in ailesiyle bağlarının güçlenmesini istemeyecektir. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.